Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir ve sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişinin en derin düşünceleri ve duyguları nedir? Benimle ilgili ne düşünce, duygular içinde? Yani biraz böyle derinlere dalacağız. Bakalım e, size hissettirmediği, fark ettirmediği her ne varsa bunu öğrenmiş olacağız. Evet, zamansız zaman için niyetimi alıyorum arkadaşlar. Ee, ne zaman denk gelir, ne zaman izlerseniz bu açılımı aklınızdaki insana ve kendiniz için de niyetinizi alarak açılımınıza odaklanabilirsiniz. Kolektif bir bakımdır biliyorsunuz ki. Olumlu da çıkabilir, olumsuz da çıkabilir. Bu tamamen sizlerin enerjisi ve niyetlendiğiniz kişilerin enerjisiyle ilgili. Yani burada olumlu veya olumsuz yoğun enerji ne çıkarsa bunu sizlere yansıtmış olacağız. Lütfen sadece kendinize uyanları ve olumlu olanları kabul edin. Uymayanları, olumsuz olanları evrene sevgiyle iade edebilirsiniz. Hadi bakalım. Sizler niyetine, kolektif niyetine niyetleniyorum. Sizlerden gelen en olumlu pozitif enerjileri açıyorum kendime. Ve sizler için en doğru rehberliği, bilgileri size kartlarımın aracılığıyla aktarmaya niyet alıyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin en derin düşünceleri, duyguları nedir? Neler hissediyor, neler söylemek istiyor? Sizinle ilgili yapmak istedikleri aslında nedir? Yani size yansıtamadıklarıyla birlikte. Evet, henüz karıştırmadığım için almıyorum. Zaten fazla attı. Zaten e, gelmesi gerekiyorsa yine geliyor arkadaşlar açılan düşen kart. Hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle aklınızdaki kişinin şöyle bir güncel bilinç düzeyinde yoğun olarak odaklandığı düşüncesi nedir? Ne söylemek istiyor? Buna bakalım. Evet, derin düşünceleri, derin duyguları. Şunu da alacağım. Evet, ihtiyaç duyarsak yeniden alacağım kartlardan. Bir de enerjilerden bakalım.
Evet, şimdi bir bakalım. Öncelikle merkezinde güncel olarak hangi duygu ve düşüncelere odaklanmış, neler söyleyecek? <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin bakın tılsım ası, eli kolu bağlı. Yani burada biraz böyle <coughs> çok özür diliyorum, affedersiniz. Şimdi size karşı elle tutulur, gözle görülür somut bir eylem, eylem gerçekleştirmek istese de, yani duygularını, düşüncelerini çok böyle e, sizin beklediğiniz şekilde gerçekleştirmek istese de onun elini kolunu bağlayan bazı konular ve durumlar var. Şimdi burada sizin hikayenize göre tabii ki bu ne olabilir? Üçüncü bir enerji olabilir veya maddi konular olabilir. Kişinin kendiyle ilgili düşünceleri de engel oluyor olabilir. Yani bilincini e, size karşı çok engel veya gerçekten bir duvar ördüyse hani sabit olarak takılı kaldığı düşünceler yüzünden de elini kolunu bağlayan durum içerisine girmiş olabilir. Ve bakın diyor ki bu yolculuk ve gitmek zorunda olmanın olmamın sebebi yaşanı, yaşanılması gereken içinde. Yani gerektiği içinde. Burada birazcık böyle e, aslında hani sizinle ilişkinizde yaşadığınız, belki bu geçmiş veya güncel bir zaman içerisinde olabilir. Yani bir sorgulama, evet size karşı somut bir adım atmak istese de, bir eyleme geçmek istese de hani senden gitmem veya uzaklaşmam gitmek zorunda olduğum için de gitmem gerekiyordu. Yani bu yaşanılması gereken veya kaçınılmaz, kaçınılmaz bir durum olduğu için var oldu diyor. Ama size karşı çok yoğun bir tutku, bir özlem içinde. Diğer taraftan bakın, şimdi aranızda bir engel olabilir. Gerçekten bu konu ya da kişiyle ilgili bir engel olabilir ama e, size çok fazlasıyla tutku var, cinsel arzular çok ön plana gelmiş, özlediğini söylüyor. Sizin ona gerçekten çok güç verdiğinizi, belki sizin gücünüzle şimdiye kadar hep beslendi, hep kendini güçlü hissetti sizin desteğinizle.
Ve bu tutkuları yeniden gerçekleştirmek istediği bir düşünce içinde. Benim hala umudum var. Biliyorum, beni sevdiğine inanıyorum diyor. Yani ne kadar sana şu an elle tutulur, gözle görülür somut bir adım atamasam da, net bir cevap ya da beklediklerini karşılayamasam da seninle ilgili tutkularımın, arzularımın çok yoğun olduğu ve gerçekten senin bana inanılmaz bir güç verdiğin ve ne olursa olsun hala beni sevdiğini hissettiğim bir düşünce içerisindeyim diyor arkadaşlar. Yani şu an odaklandığı şey, evet biraz böyle hani bu ilişkide neden bu duruma geldik, neden bunları yaşıyoruz diye sorgulayan ama sonrasında diyor ki evet bu yaşanması gerektiği için oldu. Demek ki böyle olması gerekiyordu. Belki o an için doğru olan buydu. Yani aranıza soğukluk, e, mesafe girmesinin nedeni veya bir kişi varsa e, birçok neden olabilir. Ama bir taraftan da size karşı arzularını, tutkularını çok yoğun hissettiğini söylüyor. Peki bakalım derin düşüncelerde neler var? Hmm, evet. Şimdi arkadaşlar bu kişinin sizinle ilgili derin düşüncelerinde bakın bu insan uykusuz geceler yaşıyor. Gerçekten düşünmekten, sürekli olumsuza odaklanmaktan, geçmişte yaşanılan, aranızda şu an güncel olarak var olan konular onu o kadar tüketmiş, o kadar bitirmiş ki bu durumdan çıkmak ve kurtulmak istiyor. Artık yani kendiyle ilgili de belki barışmak, kendini e, şu ana kadar kapattığı, hapsettiği duygu ve düşünceleri bir şekilde açığa ortaya çıkarmak istiyor. Çünkü diyor ki ikimiz içinde yeni bir sayfa açıyorum. Ben bunu istiyorum, bundan kurtulmak ve seninle dengeyi kurmak, dengede kalmak, uyumu yakalamak istiyorum. Artık hani e, bizim üzerimizde bulunan bu olumsuzlukların, e, negatif enerjilerin veya kara bulutların her ne varsa bunlardan arınmak, kurtulmak. Bakın gece, yani burada bilinçle ilgili ciddi sıkıntıları var. Zihni çok fazla hep olumsuzluk, hep mutsuzluk içinde. Bu sizinle ilgili olumsuz düşünce değil arkadaşlar. İlişkinizde ayrı kaldığınız süreçte ve onun kendi hayatıyla ilgili yaşadığı konularda hep çaresiz kalması, elinin kolunun bağlanması, onun mutsuz ve huzursuz olması. Mesela bu insan şu an kimin yanında, kimle ise, mesela üçüncü kişilik diyoruz ya, veyahut sizin ilişkinizi etkileyen başka konular, durumlar var ise de bu durum onu tamamen tüketmiş, huzur yok, mutlu değil ve artık ben mutlu olmak istiyorum ve bunun farkındayım. Sadece seninle mutlu olabilirim ve seninle yeni bir sayfa açmak için çabalıyorum. Seninle aramızdaki uyumu dengelemek için çabalıyorum diyor. Ve burada arkadaşlar bakın kılıç altılısı kartı.
Onu engelleyen, bu şimdi bakın konum olabilir, yerleşim olabilir, bir iş durumu veyahut tatil meselesi olabilir. E, veya bazı arkadaşlarımız için aranızda yol mesafe, farklı şehir, farklı ülkelerde iseniz de burada bakın diyor ki ben artık belki hani şimdiye kadar konfor alanımdan çıkamadım. Özgürlüğümün kısıtlanmasından korktum ve ben artık bir karar verdim. O konfor alanımı bozmak, yani benim için belki de zor olsa da bundan çıkmam gerekiyor. Ya senin yanına gelmek ya da seninle bir hayata başlamak için daha ileriye yönelik düşünceler içerisindeyim. Bunu birlikte yapmak istiyorum. Ben senden gitmek istemiyorum. Çünkü ne diyor? Bakın bu konuda kararım artık net. Bu düşünceye son noktayı koyacak bir karar verdim. Bu da seninle yeni bir başlangıç yapmak. Bazı konuları, bazı durumları netleştirmek, somutlaştırmak. Çünkü bakın yine güneş, yani umut içerisinde inanılmaz umut var. Yeniden e, bir araya geleceğiniz bu e, ilişkinizdeki, yani üzerinizde bulunan sıkıntılardan, sorunlardan bir aydınlığa e, yaklaşacağınızı düşünüyor. Bir aydınlık olacak. Yani bir ferahlama, güçlenme. Bu nasıl olacak? Belki de şu anki onun bulunduğu konum, hani konfor alanı diyoruz ama biraz da hani e, gerçekten onu engelleyen bir alan bu. Düşünceler olabilir, kişiler olabilir, birçok şey. Hani hikayenizdeki duruma göre lütfen alın. Artık bundan bir şekilde kurtulmak istiyorum. Ben seninle ileriye yönelik bir durum yaşamak, bu durumdan e, uzaklaşmak, gitmem gerekiyor. Yani şu anki bulunduğum durumdan tamamen bir artık çıkmam. Bu düşünce de olabilir. Yani bir konum durumu da olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili bir umudu var. Peki. Tılsım Kralı. Şimdi bakın bu konuda çok net, çok kararlı, çok ağır e, düşüncelerle işlese de, biraz yavaş düşüncelerle işlese de çok net kararlar var. Mantıklı düşüncelerinde çok yoğun bir şekilde bunu ele almış ve artık ben hani ne istediğimi biliyorum. Ve bunu, bu duyguyu, bu düşünceyi, kararlarımı netleştireceğim. Birbirimize aslında içimizde var olanları yansıtmaktan başka bir şey yapmıyoruz diyor. Yani biz seninle hani aslında birbirimize karşı duyguyu, sevgiyi hissetsek de biz sürekli birbirimize bir çatışma halindeyiz ve biz birbirimizin aynasıyız. Bizim yansıttığımız şey e, çok derinlerdeki hani o e, duygu ve düşünce değil de daha çok çatışmalar, birbirimize hep yanlış anlaşılmalarla bu duruma getirdik diyor. Ben daha somut düşünüyorum ama sen daha duygusal düşünüyorsun. Örneğin belki böyle bu düşüncede bu kişi. Ve alyans kartı.
Bakın ilişkinizin daha yüksek bir seviyeye ulaşmasını isteyen düşüncesinde bu var. Yani ilişkiyi taçlandırmak, belki kimileri için gerçekten bir evlilik teklifi, evliliğe giden bir yol. Bu konuda her ne kadar böyle ağır bir enerjiyle düşünse de çok sabırlı, hep mantığı ön planda olsa da en azından sağlam kararlar, yani temellerin sağlam bir şekilde oluşacağını söylüyor. Yani bu ilişki başlarsa, yeniden biz bir araya gelirsek, hani e, yaşadığımız olumsuzluklardan kurtulduğumuz takdirde bu ilişki daha ciddi, daha yüksek bir seviyede ilerleyecek düşüncesinde, en azından bu umut içinde olduğunu söyleyebilirim. Peki düşünceleri iyi aslında, bazı kararlarda netleştirmiş gibi görünüyor. Peki sizinle ilgili kalben gerçek duyguları nedir? Oo, evet, çok güzel. Güneş, burada da güneş geldi. Güneş ve kelebek, bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Aziz, araba. Evet, bu kişi size çok yoğunlaşmış arkadaşlar. Bakın şimdi kartları göstereceğim alabilirsem. Değnek şövalyesi diyor ki artık kendi özgürlüğümü elime aldım, sana doğru uçuyorum diyor. Ve yıldız. Yani burada değnek şövalyesi ile evet ben artık sana karşı duygularımın, tutkularımın o kadar farkındayım ki burada beni bağlayan düşüncem, beni hapseden kişiler, konular ne varsa kendi hikayenize bağlı olarak bunlardan artık bir özgürlüğe e, gitme noktasındayım. Çünkü bu konuda kararlıyım. Tamam, şu an tam e, istediği gibi bir özgürlüğe ulaşamamış olabilir, beklediği bir sonuç olabilir ama her ne olursa olsun bu insan diyor ki ben bu niyet içerisindeyim ve kararım çok net. Hani ne olursa olsun belki geç olacak ama güç olmayacak. Belki hemen olmayabilir. Hani seninle yeniden başlamam ama benim elimi kolumu, düşüncelerimi bu kadar bağlayan, bu kadar engelleyen her ne varsa ben bunlardan kurtulacağım. Hapsolduğum, hapsettiğim duygularımı, düşüncelerimi özgürce serbest bırakacağım. Ve sana gerçek bir e, koşulsuz sevgiyle gelme düşüncesi içerisindeyim. Evet, şövalyeniz geliyor, hem de tutkuyla, barışla geleceğini söylemekte. Artık kendi özgürlüğümü elime aldım, sana doğru uçuyorum. Ve yıldız kartı. Bakın sizi çok arzuluyor, çok istiyor. Dileklerinde, dualarında siz varsınız. Ve bu ilişkide artık bir aydınlanma yaşamayı isteği var. Yani mutlaka ki şuna kanaat etti. Hani e, bunu sadece sizinle yaşayabileceğini, gerçek huzuru, mutluluğu sadece sizinle yaşayabildiğinin farkına da varmış olabilir. Çünkü burada inanılmaz bir değişim, dönüşüm, bir karar var arkadaşlar. Bakın güneş kartı.
O kadar uyum, olumlu düşünceler, artık karanlık düşüncelerden çıkma. Yani size olan duyguları o kadar yoğun ki sevginin, şefkatin böyle en doruk noktasına gelmiş. Ve diyor ki değişim ve dönüşüm yaşamak için eyleme geçtim. Artık değişmek istiyorum. Artık kendimi değiştirmek, beni bağlayan, takıntı haline gelen birçok saplantı, bağımlılıklar, işte her ne varsa elini kolunu bağlayan, bunlardan tamamen kurtulacağım ve bir eyleme geçtim, değiştireceğim. Kendimi de, yani kendimde e, mesela hani şu ana kadar fark edemediğim, tolere etmem gereken her ne varsa bunları değiştireceğim. Ve kelebek dönüşüm, yenilenme, bakın ruhsal olgunlaşma, sana olan duygularımda o kadar yoğun bir hani derin duygu hissediyorum ki gerçekten kalbimde beni aydınlatan şey sensin. Bir güneş gibi. Ve kelebekler uçuşuyor. Evet, sizi düşündüğünde, sizi hissettiğinde kalbinde yenilenme, e, o hani yeni bir başlangıç, arınma, bunu çok fazla hissettiğini söylemekte çok güzel geldi arkadaşlar. Aziz kartımız, bakın seninle ilgili gelişmeler olacağını seziyorum. Çünkü ben bunu çok istiyorum. Çünkü ben ne istediğimi biliyorum. Bakın Aziz kartı ne istediğini bilen olgun bir kişidir. Burada e, her ne kadar size karşı mesela biraz acımasız ya da duygularını göstermiyor gibi görünse de çok merhamet duygusu vardır içsel olarak. Hani özünde iyi bir insan deriz ya, öyle bir şey. Sadece dışsal olaylar sizi, ilişkinizi yıpratmış. Ama burada ben ne istediğimi biliyorum. Artık ruhsal bir şekilde olgunlaştığımı, duygularımın farkına vardığımı, hakikatleri daha net görebildiğim bir noktadayım. Bu kart diğer taraftan bir evlilik kartı, aile kurma, aile olma, bir düzen sağlama düşüncesi içerisinde olduğunu da söylüyor. Çünkü zaten bakın diyor ki seninle ilgili gelişmeler olacağını seziyorum. Bunun farkındayım. Ve araba kartı, çünkü neden? Artık hayatımın kontrolünü ben ele alacağım. Direksiyonun başına ben geçeceğim ve bu ilişkiyi yeniden var etmek, oluşturmak için özellikle de beni engelleyen ne varsa bunları yok etme veya bir çözüme ulaşma durumu içerisindeyim. Uzak mesafeler yola gitme. Bakın tıpkı buradaki durum gibi. Yani bu insanla tekrar bir araya gelme, o sizin yanınıza gelebilir. Yeniden e, ilişkiyi hani e, yeni bir yol almak, yön vermek adına kontrol altında tutmak için daha umutlu, daha kendini güçlü hissediyor. Yani bu insanın duyguları da size karşı çok yoğun, kararlı, çok net arkadaşlar. Yani zaten güneş kartı bize en net ve doğru cevabı veriyor. İnanın çok güzel bir enerji. Bakın gündeminde geçmişi sorgulayarak size olan özlemi, tutkusu, duyguları, sizinle hissettiği e, gelişmeler ve tekrar yaşamak istedikleri o kadar yoğun ki bu kişi artık bütün çaresizlik, olumsuz düşüncelerden, geçmişte yaşanılan sıkıntılardan kurtulmak ve sizinle bir aydınlığa kavuşmak istediğini söylüyor. Kılıç dokuzu, dokuzlusuyla başlayıp evet güneşle Bu hizayı bitirmiş olduk. Çok güzel arkadaşlar. Evet, bütün olumlu olan mesajları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Size uyan kısımları. Evet, şimdi bir de konuşma kartlarımızdan da bir bakalım ne söylemek istermiş. Aklınızdaki kişinin size karşı kalben ve zihnen dile getirmek istediği, söylemek istedikleri nedir? Ne söylemek istermiş bakalım. Evet, bir tanesi attı. Evet, seninle olmak için herkesle savaşırım. Seni aldatmıyorum, aldatmadım diyor. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Bakın tam merkezinde. Ama beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bilmiyorum. Yani ilk adımı senden bekliyorum diyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, burada beklentilerini yerine getirebilir miyim? Yani tıpkı ilk başta söylediğimiz gibi sizin gerçekten bu ilişkide istedikleriniz, onun yapabilecekleri, çünkü herkesin bir kapasitesi var, ee, onu aşamaz. Ve burada bu kişinin de gerçekten hani sizinle olmak için her şeyle savaşmaya hazır olduğu bir durumda, inanılmaz güçlü bir enerjide. Çünkü o gücü sizden aldı. Sizinle ilgili yeni gelişmeler olacağı için bu gücü hissediyor. Artık her şeyle savaşmaya hazır hissediyor. Sizi aldatmadığını, yani fiziksel bir durum olabilir ama kalben en azından sevginize ihanet etmediğini söylediği, iddia ettiği bir durumu var. Evet, ciddi adımlar atacak. Bunu e, hani ciddi adım mesela gelecekle ilgili tıpkı az önce söylediğimiz gibi evlilik olabilir, ilişkinizi üst bir seviyeye taşıma olabilir. Gizli bir ilişki durumunuz varsa, yasak bir aşk yaşıyorsanız bunu artık birilerine duyurma, hani o gizli saklı düşüncelerden çıkma durumu olabilir. Ama bir tarafta da bir kaygı hissediyorum. Acaba senin benden beklediğini ben yerine getirebilir miyim? Bunu gerçekleştirebilir miyim? En azından bakın burada ilk adımı senden bekliyorum diyor ama mesela nedir? Ee, onun motivasyonunu arttıracak, cesaretlendirecek bir ışık, bir işaret. Onu biraz böyle iteklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu insan cesur biri zaten ama bazen düşünceleriyle kendini engelledi ya, hep geri vites yapmış. O yüzden onu iler, ileri götürmek adına sizin desteğinize ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yani buradaki ilk adım, hani ben egoist bir insanım, benim gururum var, ee, ben sana hani adım atamam, sen gel benden işte özür dile adım at değil buradaki enerji. En azından senden bir işaret bekliyorum. Çünkü benim hala bazı şeyler için fazlasıyla umudum var. Ben şuna hazırım. Yani bu ilişkiyi iyileştirmeye hazırım diyor. Bence çok güzel. Yani tam da e, şuradaki konuşmak istediği, söylemek istedikleri buradaki enerjiyle birebir uyumlu geldi arkadaşlar.
Peki şimdi ben son olarak da hemen şunu soracağım. Ne yapacak diyeceğiz, tamam mı? Yani bir eylem de olabilir. Yani en azından e, şimdi herkes için eylem noktası aynı olmayabilir tabii ki kolektifte. Ama şöyle sadece düşünce ve niyetine bağlı olarak ileriye yönelik ne düşünüyor? Yani bir aksiyon olacak mı? Ne yapacak? Ne hissediyor? Bunu soracağım. Aklınızdaki kişinin ilişkinizle ilgili, sizinle ilgili şu anki niyetinde neler var bakalım. Yani bir eylem gerçekleştirecek mi? Ne yapacak? Gizem, bağışlamak, itaatkar, yavaşlama. Oo. Hem affetme hem suçluluk var. Arkadaşlar bakın bu kişi, evet, bir haksızlık durumu var ise, yani size karşı sizden gizlediği, e, bilmenizi istemediği, hatta bu kendi hayatıyla ilgili de olabilir, size karşı olan duygu ve düşüncelerini gizlemesiyle ilgili, bunu çok böyle maskelemeye, saklamaya çalıştığı bir durum olabilir. Bir sır, saklı gizli bir durum olabilir. Bunları açığa çıkacağını, yani bunu size anlatacak, sizden bir şey gizliyor. Gelme durumu çok yüksek zaten bu insanın bir eyleme geçmesi ve sizden af dileyecek arkadaşlar ve artık size teslim olacak. Yani şimdiye kadar direnç göstermiş, size boyun eğmemiş, belki gurur, belki inat veya onun elini kolunu bağlayan her ne varsa artık size karşı bir itaatkarlık modu içerisine girecek. Kendini size verecek. Artık seninle inatlaşma noktasından pes ediyorum. Çünkü sen haklısın. Çünkü ben senin farkındalığının farkına vardım. Bana yaşattıkların, bana yansıttıkların o kadar mükemmeldi ki ben bunu hiç kimseyle yaşayamam, yaşayamayacağımın da farkına vardım. Evet, bu kişi sizden af dileyecek ama yavaşlama. Bakın şimdi kolektifte kesinlikle diyorum ya, hani birçok insan olduğu için burada şunu diyemeyiz. Bu insan kesin gelecek ya da işte kesin şu zaman adım atacak diyemeyiz. Ama şu anki enerjiye baktığımızda bu insan zaten bu ilişki düzeltme çabasını verecek. Düzeltmesini, düzeltmeyi istiyor. Ama bu biraz ağır enerjilerle olabilir. Yavaş yavaş olabilir. Belki kimileri için çok hızlı da olabilir ama burada yani benim niyetimde senden gizlediklerimi açığa çıkarmak, bunları anlatmak, bilmeni ve senden özür dileme, telafi etme durumum var. Ben artık seninle savaşmayacağım, seninle uzlaşacağım. Belki de sana boyun eğmem gerekiyor artık. Yani hep direndim, direnç gösterdim ama artık suçumu ve hatamı bilerek sana geleceğim ama biraz zaman, birazcık yavaş yavaş. Yani hani bizim aramızda bazı şeyler yeniden açılacak, oluşacak. Ama benim zamana ihtiyacım var. Bu yavaş yavaş gelişecek diyor. Bakın pişmanlık, çok yoğun bir pişmanlıkla geliyor arkadaşlar. Bunu gerçekleştirecek. Yine altını çizerek söylemek istiyorum. Bu insan sizinle yeni bir sayfa açma düşüncesi içerisinde ama bunun için birazcık zaman. Yani kimileri için çok yakın bir zaman da olabilir.
Veya işte biraz daha beklemeniz gereken bir durumda olabilir. Ama sonuç ne olursa olsun burada en azından niyetinde artık böyle bir değişim, dönüşüm yoğunluğu, ruhsal büyüme, onun hayatında ona hizmet etmeyen, onu rahatsız eden, sizin ilişkinizi rahatsız eden bütün olumsuzluklardan kurtulma düşüncesi de var. Bu da çok güzel. En azından bununla ilgili değiştirmek için bir eyleme geçmiş, kendini toparlayarak, düzelterek de bazı şeyleri gerçekleştirecek. Evet, şifa olsun herkese, bütün olumlu ve güzellik e, dolu enerjiler diyelim. Ve son olarak hemen baskın çıkan burçlarımızı söylemek istiyorum arkadaşlar. Boğa burcumuz var, Koç burcumuz var, Oğlak burcumuz var, Terazi, İkizler burcumuz var. Ee, evet, bu kadar. <laughs> Kupalardan hiçbiri çıkmadı. Ama zaten dediğim gibi tutku ve e, güneş kartımızla uyum, e, iyimserlik çok fazla olduğu için şefkat, sevgi. E, burada hani illa kupa çıktığında sadece sevgi, şefkat anlamına gelmiyor. Yani bu insan aşkını, sevgisini, düşüncelerini mantık ve duygu arasında dengeyi kuramadığı ne varsa bunları artık dengeleyecek. Bu uyumu yakalayacak zaten. Hani hem mantığını hem duygularını aynı seviyede ölçmesi gerekiyor. Evet, e, sadece olumlu olanları ve hikayenize uyanları alın lütfen. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Görüşmek üzere.